Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Komşuya kahveye geldik. Ee, başka çiçeklerini çekmeyeceğim. Bir tek kaktüsleri çekeceğim. Çünkü büyük büyük kaktüsleri var. Onları çekmek istiyorum. Sizlere göstereyim diye. Bakın arkadaşlar, görün ne kadar büyüktü. Benim bundan olanım çiçeği açtı. Bu da açacak. Ama görünüşü büyük ama çiçeği küçüktü. Görüyor musunuz? Ne kadar büyük. Elimi böyle koyayım görün yani. Büyüklüğünü görün. Ne kadar büyük. Bayağı büyük. Bu da güneşte kalıp bakımsız o hiç. Böyle. Böyle arkadaşlar. Kaynana topuzu. Bakın bunlara. Ben de bundan olanı buradan Zehra abladan almışım. Görüyor musunuz? Bunlar da çok güzel çiçeği açar. Bunun büyüklüğüne bakın. Ya Allah. Bundan olanımı da buradan almışım ben. Böyle benimki de kısa zamanda. Bunlar zaten kısa zamanda büyür. Yavrusu da var. Yavrulayan bir türdü bu da. Bu da sarı çiçeği açır. Bu yavrulamayıp hiç. Bu da çok güzeldi. Sarı çiçekler açır arkadaşlar, biliyorsunuz zaten hansındandı. Buna bak. Bu da böyle büyük. Ama çok Zehra abla çok fazla bakmır. Bakımsızdı.
Hasibe. Oradan geçiyordu.
Kızının çiçekleridir.
Oradan geçerken Hasibe'yi gördüm.
Böyle.
Hasibe bizim okuldan geçiyordu şöyle.
Bunun çiçekleri çok harikadır, harika. Bu, ondan da arkadaşlar beyaz çektiğimden. Bunun da yavrusu var.
Bugün görmüştüm.
Huvertiyam da ben buradan almıştım Huvertiyamı. Böyle arkadaşlar.
Kapat. Gel hadi. Ben oturuyorum.
Böyle.
Bitti bitti kapalı. Burası, burası bizim.
Bunları kendim kopardım ki.
Bay bay.
Huvertiyanın çiçekleri bakın. Çok görünüşlü, e, e, sade çiçekleri var. Yani gereksiz bir şeydi bunun çiçekleri.
Buraya.
Böyle.
Böyle gidiyor ve sonra bu tarafa döndü galiba.
Bunlar çiçeği açır mı bilmiyorum. Bu da yine kaynana topusu.
Hadi alın biz de gidelim.
Kaynana topusu yavruları. Bunu da kırmızı çiçeği açır galiba.
Yapmayın.
Bu da yine kaynana topuzu. Görün ne boydadır. Elimi böyle koyayım bir görün. Bayağı büyüktü yani. Böyle arkadaşlar. Büyüklüklerini görüyor musunuz? Bu da özel tür sardunyadı. Bende de var. Böyle arkadaşlar.
Hala dedi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün e, bahçeye gelmiştim bir defa. Çekmiştim. İndi yeni oranı çekirəm. Arkadaşlar hepiniz çok istemiştiniz. E, yazanlar oldu ki yavaş yavaş çekerdin. Rahat rahat bakardık. Şimdi yavaş yavaş çekeceğim. E, rahat rahat bakılsın yani. Bakın arkadaşlar görün ne kadar bir, bir metreden fazladır. Bir buçuk metre olar yəqin ki. Muz e, tesbih çiçeği. Bir buçuk olar değil mi Elif abla? Bir buçuk muhakkak vardı. Güzelliğe bakın. Kendim böyle uzaktan çekirəm ki hepsini göresiniz. Artık yere dokunur bakın. Burada da papağan var. Yavrulamış. Ona göre böyle tutmuşlar arkadaşlar. Böyle. Çok sağlıklıdır maşallah. Çok sağlıklılar. Böyle arkadaşlar, bu da maviş açan e, telgraf çiçeğiydi. Mavi mavi sabahleyin. Bundan bende de var idi. Beğenmedim. Fazla yer tutur. Ondan dolayı iptal ettim bu çiçeği. Böyle sarkıp dökülüyor. Gördüğünüz gibi. Bu da telgraf olması gerek. Ben bildiğim kadarıyla sarkan bir türdü. Kırık kalpler. Galiba bunun ismi kırık kalpler olması gereğiydi. Bu da turuncu açan atlas çiçeği. Biraz arkadan güneş vurur diye iyi görükmür. Görün böyle çekebilir miyim? Tesbih çiçeğine bakın hele. Yumru yumru. Çok güzel de sarkmış. O da bir kaktüs. Bende de var ondan. Bu da yine atlas çiçeği. Buna bakın arkadaşlar. Bir türlü benimki olmadı. Bir türlü olmadı maalesef. Maalesef. Çok güzeldi ya. Bundan olanım toparlandı, uzanır. Benimki de güzel olacak. Arkadaşlar bakın tutku meyvesi. Artık bütün bahçelerde e, meyve vermeye başladı. Görüyor musunuz? Çok güzel.
Düzenlemedik canım.
Böyle yakın bir yerden varsa çekeyim. <laughs> Evet, çiçeğini de çekeyim.
Görüyor musunuz çiçeğini? Meyvesi de he burada var.
Nereye gidiyoruz? İn aşağıya.
Aha. Galiba gördüm. Evet. Bakın. Meyveleri de bu çok güzel de tadı var bu meyvelerin. Ben çok beğendim şahsen meyvesini. Tohumdan ektim tutmadı. Komşu köyde tanıdık biri var.
Bak.
Tohumdan ekip tutmuş. Ben ektim tutmadı. Şey yapacağım.
Dur ben.
Dalından ekenler var.
Suyu kalmış biraz.
Olmuş. Ben de dalından ekeceğim bu sene inşallah.
Evinde, içinde.
Böyle arkadaşlar.
Evinin
Şimdi şeyi göstereceğim size. Yaprak güzellerini. Bu böyle. Görün ne güzel olmuş. Maşallah. Sanki hepsi sulam, susamışlar. Sulamak gerek. Büyüklüğünü görüyor musunuz? Bu it dilidir. İt dili. Bu nedir onu anlamadım. Orada biri var. Bu da kalanşodu. Yok Abbas yok. O da gene yaprak güzeli. Paşa, peygamber kılıncı. Kara kız. Yaprak güzeli, çilli yaprak güzeli. Bu da kalanşo. Bu nedir onu anlamadım. Gene diyeyim. Çin kalemfiri. Yaprak güzelleri.
Ana. Abbas bana vurmaya çalışıyor.
Abbas'ı ben bir təhrilləyəcəm.
Asar gel. Burası bizim evimiz.
Değil mi? Bakın arkadaşlar, buradan da böyle göstereyim. İkinci kata kalkan yerden.
Asar gel.
Tabii ki canım. Aa, biz her videoda olmamız şart yani. Elif abla. Hadi gel Asel. Gelin yanına, yanıma sizi çekim. Bakın. Benim kızın arkadaşı. En iyi arkadaşı yani. Bir yerde büyümüşler. Asel ve Meryem. Asel Medine, Meryem. <laughs> Bunlara hele gamzesi de var. Çok çirkin ya bu kız. Gamzesi de var. O ne?
Gel.
<laughs> Öyle uğraşıyorum kızlar. Ne yapayım? Çok seviyorum çocukları. Bakın arkadaşlar.
Ya. Abbas sen de biliyorsun.
Çok güzeldi değil mi? Maşallah. Bunlar biraz sanki susamışlar ya da suluyuplar böyle başlarını eğifler. Anlamadım. Bu da bir kalanşo. Bu yıldız kalanşoya benziyor. Bakın bu <laughs> beyaz dedim ya, bende de var idi, iptal ettim. Bak bu böyle yavrular verdi yanından. Sonra başlıyor sarkmaya. Altında, altında da min bir surat var. Muz e, tesbih çiçeği var.
Çok sağlıklılar hepsi de maşallah. Bunu geçen ben getirdim. E, e, galiba e, saksı bulmamış, hepsini bir yere ekmiş. Bunların dördü de ayrı ayrıdılar. Bakın o ayrıdı, bu ayrıdı. Bu ayrıdı, bu ayrıdı. Ama maalesef bir yere ekip. Yəqin ki saksı bulmamış, ondan dolayı kova bulmamış. Bu da ciğer e, sukulenti. Yanındaki de kara kız.
Ay çocuğa vurdu.
Böyle arkadaşlar.
Terlik savaşına yine.
Orada ateş, e, kamp ateşi var. Aşkın gözyaşı. Peygamber kılıncı.
Bak dede kızıyor sana.
Burada da gene bir tane
Dede sana kızıyor.
yaprak güzeli.
Arkandaki dede. Yani.
Böyle gördüğünüz gibi. Bakın burada da bir tane de kara kız var. Güneş görmür diye yeşildi.
Anne beni de çek, benim de.
Sen de çekeyim. Tamam sen de çekeyim. Benim oğlan da çekeyim. Anam yok ne? Aa, ayıp ediyorsun Elif abla. Kızları çekeyim de oğlanı çekmeyeyim. Aa. Arkadaşlar bakın. Görün ne güzel <clears throat> bonsai olmuş. Harika olmuş. Bayağı harika olmuş bonsai.
Ay, kaç.
Güneş görmür arkadaşlar. Bura gölgedir. Ona göre yeşildi. Güneş görmesi gerek ki karalsın.
Bu da uyum beş kardeşi var elime.
Gene yaprak güzeli. Bunu yeni sulamış. Ona göre bunlar böyledir. Anladığım kadar öylediler. Elif abla bunu senden bunu senden bütün köye aldı biliyor musun? Onlar benden bütün köye aldı. Ama bu, bu tek bu senden senden bütün köye aldı. Sen nereden almıştın?
Sen Nuriye abladan mı aldın?
Ana asmaz.
Bunun bunun beyaz e, açık yeşili de var sattıkta ama aynı demek hemen hemen aynı diye almadım.
Ana asmaz bana vuruyor.
Almadım ona göre. Böyle. Bu da e, ciğer sukulenti.
Ya.
Bakın ciğer sukulenti. Güneş görmür diye kızarmıyor da. Çingene şalvarı.
Aşağı gel. Biz kaçıyoruz.
Ahtapot mu, bir surat mı diyelim böyle.
Görüşürüz.
Bu da böyle. Gerek Bahar abladan bundan bir dal ben dalam. Bunun böyle ilk önce iyi görükmür. Bir sene, bir üç dört senesi gerek ki büyüsün de güzel görüksün. Ona göre bir pek merak göstermiyorum.
Çiçek açıyor mu?
He, sarı sarı küçük küçük. Bu da bende de var. Çok güzel olmuş bu da. Friend'i nedir ismi? Bu da kara kız. Bunlar da bende var arkadaşlar. Kalan şu.
Su.
Bu. Git bir ki bardakta iç.
Su.
Bu da bu. Kokusu muhteşem. Rozet çiçekleri. Burada bu, bu renk rozet demiyorlar. Bütün bahçede var. Aman bizim bu uşaqların sesine bak.
Çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Bakın.
Ben Allah.
Benim bundan olanımı buradan almıştım. Abladan almıştım. Sebze falan satıyor arkadaşlar. Gelip alırız ara ara. Çok güzeldi değil mi? Ben çingene şalvarımı da abladan almıştım.
Meryem bak.
Aynı o zaman benimki boydaydı onun çingene şalvarı.
Birinci öğretmen olsun. Sayın öğretmen.
Sonra onu budadı. Böyle dağıttı.
O diyecek ki ödevini çıkart diyecek.
Ekti her yere.
Ben de ödevimi çıkartacağım.
Böyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim de diyecek ki kendini de unutacak.
Abone olup yorum yazmayı.
Ben de diyeceğim ki efsane unutulması
Çiçekten böcekten bir şeyler atmayı unutmayın. Böyle biraz buraları da çekeyim dedim. Böyle işte.
Oğlum.
Hadi gelin. Hadi. Asel.
Evet, genelde unutmuşum.
Bunlar burada kendi kendiliğine her yerde bitir. Yani kimse ekmir. Böyle arkadaşlar, o badem ağacı da badem ağacıydı. Budamışlar galiba, kayısı şey etmişler.